Nereden başlayalım? Şuradan Mahmut Kemal'den başlayalım.
Hocam üç yapalım mı?
Sorun değil. Ben nasıl istersen.
Bir öğrenci bir karşı taraf tek tek okulları yapmıyor.
Evet,
Bir grup karşı
Mustafa ne yaptın?
Her şeyimizden kıymetli olan değerli öğrencilerimiz, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız, bayramımız kutlu olsun.
Kapat! Kapat! kırk üç, hazır! kırk üç! Her şekilde hazır! kırk üç! Tamam, konuşma! Konuşma! kırk üç, hazır! Sus! Konuşma! Lütfen! Hazır! Hazır!
Kıymetli öğrencilerimiz, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Aç! Kapat! Aç! Kapat! Aç! Yapıştır değiştir. Değiştir. Aç! Kapat! Aç! Kapat! Harikasınız. Harikasınız. Mükemmelsiniz.
Başkanım!
Harikasınız.
Protokolümüzün çok kıymetli üyeleri, değerli ailelerimiz, yanlarına gelen kıymetli emanetleri çocuklarımız, hepimizin Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Şimdi sizleri çocuklar geleceğindir, çocuklar geleceği yapacak adamlardır diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete irtihal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna ve ardından da müzik öğretmenimiz Ali Soner Akarsu yönetiminde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Ey bizlere bugünü kazandıran şehitler! Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler! Ey kahraman Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun, nöbette bizler varız. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın İradet Genç'i davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, protokolün kıymetli üyeleri, kıymetli misafirler, sevgili çocuklar. Bugün milli egemenliğimizin ve bağımsızlığımızın sembolü olan yirmi üç Nisan'ı Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlamanın onur ve mutluluğunu yaşıyoruz. İstiklal Harbimizin başkomutanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve tüm şehit ve gazilerimizi minnetle yad ediyoruz. Bundan tam yüz dört yıl önce dualarla açılan Büyük Millet Meclisimizin Mustafa Kemal Atatürk tarafından geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza armağan edilmesi, egemenliğimizin ne denli değerli olduğunu bizlere bir kez daha hatırlatmaktadır. yirmi üç Nisan, demokrasinin, milli iradenin, millet egemenliğinin yanı sıra milletimizin evlatlarına verdiği değerin, gençlerimize duyulan güvenin bir işaretidir. Kıymetli misafirler, tarihimizin gurur dolu sayfalarının yeni nesillere, nesillerce öğrenilmesi ve istikbalimizi emanet edeceğimiz genç kuşakların bu bilinçle yetişmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı gibi önemli günlerin yıl dönümlerini birer vesile olarak değerlendirmemiz büyük önem arz etmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı, milletin bağımsızlığının ancak milletin azim ve kararlılığı ile sağlanacağının somut bir ifadesidir. Milli Bağımsızlığımızın ve huzurumuzun teminatıdır. Ülkemizi daha aydınlık yarınlara taşımak için milli iradenin ve halkın egemenliğinin gücünü korumak ve savunmak hepimizin görevidir. Böylesi bir günde bizleri, bizlere bu vatanı canları ve kanları pahasına emanet eden atalarımızın milli ve manevi emanetlerini nasıl daha iyi koruyarak ve geliştirerek yarınlara taşıyabileceğimizi, ülkemizi muasır medeniyetlerin üzerine nasıl çıkarabileceğimizi konuşmalıyız. Tarihini bilen, özünü koruyarak yeniliğe yönelen, milli ve manevi değerlerine sahip çıkarak ilim ve bilim yolunda yürüyen bir nesil, bizlerin bu vatana bırakacağı en değerli mirastır. Değerli velilerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz, çocuklarımızın geleceğine yatırım yaparak ve onların milli ve manevi değerlerle yetişmesini sağlayarak ülkemizin bağımsızlığını ve egemenliğini daim kılmanıza katkı sağlıyorsunuz. Sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. Bu önemli günde birbirimize ve ülkemize olan sorumluluklarımızı hatırlayarak hareket etmeliyiz. Ülkemizin, milletimizin, dünyanın ve insanlığın geleceği ve barışa katkısı açısından büyük önem taşıyan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı her geçen yıl daha coşkulu, heyecanlı ve sevinçli kutlarken, geleceğimizin güvencesi olan sevgili yavrularımızın en donanımlı şekilde yetişmesi için daha fazla çalışmamız gerektiğinin de bilincindeyiz. Egemenliğimizin devamlılığını sağlamak ve daha aydınlık yarınlara ulaşmak için çalışmak hepimizin ortak amacıdır. Bu ortak amaç doğrultusunda her birimizin üzerine düşeni inançla, sevgiyle ve gururla yerine getireceğimizden şüphem yoktur. Sevgili çocuklar, sizler bu kutlu vatanın geleceğisiniz. Milli değerlerimize sahip çıkarak, büyük hayaller kurarak ve kararlı adımlarla ilerleyerek ülkemizi her alanda daha ileriye taşıyacaksınız. Hayallerinizin peşinden koşmaktan ve yeteneklerinizi geliştirmekten asla vazgeçmeyin. Eğitimde, bilimde, sanatta ve sporda elde edeceğiniz başarılar Türkiye'yi yüceltecek ve dünya sahnesinde güçlü bir şekilde varlığını sürdürecektir. Sizlerle birlikte nice yirmi üç Nisan'ları kutlamak dileğiyle hepinize sağlıklı, mutlu ve başarılı bir gelecek diliyorum. Bayramınız kutlu olsun.
İlçe Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyoruz.
Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşınız. Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız. Temiz olsun kalbiniz, çevik olsun kolunuz. Şen olsun bayramınız, aydın olsun yolunuz. Bir B sınıfı öğrencilerimizden Elif Erva Gökay, Özüm Şerife Gülsoy ve Beyza Çolak'ı Bayrak adlı şiiri okumaları için buraya davet ediyorum.
Kaymakam, belediye başkanı bunun arkasında konuşmaları. Yok mu konuşmaları?
Bayrak, ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga, bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgenle bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar, yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi kanlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında sındın, dağlardan çöllere düştüğümüz gün, gölgene sığındık. Ey şimdi sesli rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim.
Onun aydınlığında bir kıvanç ki kıpırdar milyon milyon, yürür gider yurdumun toprağında taşında. Namık Kemal Anaokulu Çalışkan Arılar Sınıfı, Minik Kalpler Sınıfı ve Minik Yıldızlar Sınıfı öğrencilerimizin öğretmenlerimiz Reyhan Kaynak, Zeynep Kırgın ve Baki Başkul yönetiminde hazırlamış oldukları Türk Çocuğu isimli gösterilerini sunmaları için sahneye davet ediyorum.
Varlığın bir başka, durup da bir baksan, bir ucu Sultan Mehmet öbürü Mimar Sinan. Feyz almadan gidersin Yunus ve Mevlana'dan, kaldırıp başını yerden semaya bakmazsan. Destanlar yaşanan topraklar üstündesin, bereket yüklü alemlerin iklimindesin. Bugün yürüdüğün ışık hüzmelerinden, kimler geçti bilsen nasıl şereflenirsin. Bu serveti katlayan adımlar atamazsan, olur da ufuklar sislenir yol bulamazsan. Hiç ölmeyecek ceddin senin rehberin olsun, kanında var bu asalet, sen Türk çocuğusun. Bir ulus bize bırakan önderimiz o da bir adam, Mustafa Kemal Atatürk asil kumandan. Yüreğin Türk ummanı bahsedince vatandan, duyduğun o çığlıklar Mehmet Akif Ersoy'dan. Destanlar yaşanan topraklar üstündesin, bereket yüklü alemlerin iklimindesin. Bugün yürüdüğün ışık hüzmelerinden, kimler geçti bilsen nasıl şereflenirsin. Bu serveti katlayan adımlar atamazsan, olur da ufuklar sislenir yol bulamazsan. Hiç ölmeyecek ceddin senin rehberin olsun, kanında var bu asalet, sen Türk Estetik ince sanatın, sonsuza uçmuş hep kanadın. Ellerinden öpelim Osman Hamdi Bey amcanın. Batmaz dokunmaz şakalar düşünden öğütler fıkralar. Gülünç duruma düşersen Nasrettin Hoca yakalar. Destanlar yaşanan topraklar üstündesin. Bereket yüklü alimlerin fikrindesin. Bugün yürüdüğün ışık hüzmelerinden kimler geçti bilsen nasıl şereflenirsin. Bu serveti katlayan adımlar atamazsan, olur da ufuklar sislenir yol bulamazsan. Hiç ölmeyecek ceddin senin rehberin olsun. Kanında var bu asalet, sen Türk çocuğusun. Sırtında merak eymesi, yetmemiş gezip görmesi, tarihe de ışık tutmuş Çelebi Seyahatnamesi. Tarih kandan almışız, kazansak da şımarmışız, taşıdığımız bu genlerle engillere sürmek açmışız. Destanlar yaşanan topraklar üstündesin, bereket yüklü alimlerin fikrindesin. Bugün yürüdüğün ışık hüzmelerinden kimler geçti bilsen nasıl şereflenirsin. Bu serveti katlayan adımlar atamazsan, olur da ufuklar sislenir yol bulamazsan. Hiç ölmeyecek ceddin senin rehberin olsun. Kanında var bu asalet, sen Türk çocuğusun. Kanında var bu asalet, sen Türk çocuğusun.
Bayrağı sola kaydı.
Bayramımız, bugün bizim bayram. Yükseldi bak önümüz yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene, bir teşekkür bizleri bu günleri verene. Bizim için bu bayram, boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Öğrencilerimize ve öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz.